Merhabalar arkadaşlar. Bakalım eril ve dişil enerjilerin hangi şifaya ihtiyaçları var? Gölge yanları neler? Hangi alanlarını çalışıp şifalandırmaları gerekiyor? Bunlara bakacağım. Bakımlarım zamansız zamana niyetlidir. Siz ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olsun. Bunların kolektif bir açılım olduğunu unutmayın lütfen. Siz size uyan kısımları alın. İlahi plandan en net, en doğru bilginin akmasına ve en net, en doğru, en akıcı şekilde sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Bu kısım eril enerjilerimizin içinde var olan gölge yanlar. Bu kısımda dişil enerjimizin içinde var olan gölge yanlar. Hangi şifaya gerekiyor? Şifalandırılması gereken konuları neler? Anda şifanın çalışmasına niyet ediyorum Rabbimin izniyle. Eril enerjilerin gölge yanından başlıyorum. Bakalım bu dönemde neyle mücadele ediyorlarmış? Hayal aleminden çıkış, farkına varmak, hayal kırıklığı, acımasız bahaneler. Şimdi eril enerji daha öncesinde yaşamış olduğu hayal kırıklıklarından kaynaklı, üzüntülerinden kaynaklı, travmatik olaylardan dolayı kendini taşa dönüştürmüş bir enerjide. Duygularını bastırmış, duygularını taşa dönüştürmüş. Bu yüzden de etrafına kendi canı yanmasın diye acımasızca vurdum duymaz bir tavır sergiliyor olabilir. Sürekli bahane üretip erteliyor olabilir. İşte bir şey yapmakta üşeniyor, eriniyor ya da işte ne bileyim öteliyor olabilir. Yani bu noktada eril enerjinin bu dönemde yaşamış olduğu gölge yanı bahaneler üretip kendini kendince koruma altına alıp kendine de acımadığı, kendine de acımasızca davrandığı ve bunun sebebinin de bir tekrar hayal kırıklığı yaşamamak için olduğunu söylüyor. Burada kartlar, bakalım hangi şifaya ihtiyacı var, neyi bilmesi gerekiyor? Döngü. Bu bir döngü. Yeni başlangıçlar, savaş. Bu sürekli eril enerjinin aynı şeyleri yaşıyor olmanın vermiş olduğu bir taşlaşma, buzlaşma, kendini izole etmesine sebebiyet veren bir yaşam döngüsü olarak söylüyor. Fakat burada eril enerjinin anlaması gereken bir şey var. Yani bu döngüyü kırması için bu döngüyle savaşması gerekiyor. Yani yaşadığı hayal kırıklıklarının sebebi belki bir noktada yaptığı hata olabilir ya da alması gereken dersi almıyor olabilir ya da doğru hamlelerle ilerlemiyor olabilir. Yani bu döngüyü kırması için ki burada orak kartımız, burada da kılıç kartımız var. Yani mücadele etmesi gerekiyor. 13-23. Yani 13'ten 23'e bir 10 basamak atlaması gerekiyor yani eril enerjinin. Bu noktada da pes etmeden, bahane üretmeden savaşması, kendinin yeni versiyonunu yaratması gerektiğini söylüyor. Bu döngünün içinden çıkmasının tek yolunun bu olduğunu söylüyor. Yani bahaneler üreterek, kendine taşa çevirerek değil de içinde bulunduğu durumdan, yani yaşayacağı hayal kırıklıklarına da mücadele ederek, hani Her şey toz pembe değil, illaki hayal kırıklığı yaşayacaksın. Ama bunun üstesinden gelebilecek o savaşçı ruhunun sende var olduğunu söylüyor burada kartlar. Kendini burada yeni alanlara açması gerekiyor. Yani birçok deneyim kazandın, birçok konuda ustalandın, yaşadığın hayal kırıklıkların senin gözünü açtı, seni büyüttü, seni işte daha güçlü bir enerjiye getirdi. Aslında bunun farkına varması gereken bir nokta ve aslında bunun şifası da, yani yaşadığı belki de bu zorlu sürecin içerisinden eril enerjinin belki birçoğu döngüyü kırmış olabilir ama birçoğunun da bu döngüyü kırmak için mücadele etmesi gerektiğini söylüyor. Buraya bir Rumi'yi çekelim. Anda şifanın çalışmasına niyet ediyorum. Aptal ol ki kalbin huzur bulsun. Burada bu alandan tamamen özgürleşildi. Bu alandan tamamen yani bu döngü kırıldı. Yeni başlangıçlar, yeni ufuklar, yeni maceralar. Bu illa yeni bir ilişkiye atlayacak diye bir nokta değil. Evet, kimisi için yeni bir ilişki olabilir, kimisi için yeni bir iş olabilir, kimisi için kendisinin yeni versiyonu olabilir ya da yaşamış olduğu bir kısır döngü var ve artık bu kısır döngünün içerisinden özgürleşmiş bir el, özgürleşen bir eril enerji söz konusu burada. Anda şifa çok şükür ki çalıştı. Pes etmeyen eril enerjiler için önünde yepyeni başlangıçlar var diyor kartlar. Dişil enerjilerimize bakalım. Kıskançlık diyor dişil enerji için. Bağımlılık, saplantı ve güç. Dişil enerjinin karanlık yanı da kıskançlık. <laughs> Ve bu kıskançlık onu bir şeylere bağımlı hale getiriyor. Ve gücünü yanlış kullanması, gücünü, otoritesini yanlış kullanmasına, hatta kaybetmesine neden olan bir karanlık yönü var dişil enerjinin. Hani bunu dışarıya yansıtıyor ya da yansıtmıyor bilemiyorum ama dişil enerji için ne bastırdığı kıskançlık duyguları bu ilişkisi için de olabilir, genel başkaları için de olabilir. Kimisi farklı ritüeller falan da yapıyor olabilir bu noktada. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Gücünüzü, egonuzu doğru yönetmeniz gerekiyor. Saplantı haline getirdiğiniz konular sizi tamamen aşağı çeker. Bu kıskançlık enerjilerinin, dişil enerjinin bitirmesi ve kendi gücünü ortaya koyması, otoritesini doğru yönetmesi gereken bir karanlık noktası var burada dişil enerjinin. O Lilith'i, o kıskançlık enerjisinden tamamen çıkması onun için daha doğru olacak ki burada şifa enerjisi geldi 33 rakamıyla. Dişil enerjinin gerçekten bu noktaya çok büyük bir şifa enerjisi çalıştırması gerekiyor. Burada yaptığınız büyü, ritüel tarzı ya da işte kötü söylem tarzı. Biliyorsunuz ki söz de bir büyüdür. Yani burada dişil enerjinin bu negatif enerjiden özgürleşmesi, bu alanın tamamen yoğun bir şifa enerjisi çalıştırması gerekiyor. Kendisinin gerçekten yaratım gücünün var olduğunu bilmesi gerekiyor ki burada da zaten bir yaratım gücü var. Yani bir şeyler yapıyor, bir şeyler yaratıyor ve bunu pozitif enerjiye çevirmesi lazım. Dişil enerji zihnini, ruhunu, gücünü doğru kullanması ve doğru yönetmesi lazım ki burada ilham, yani İlham kartımızda dişil enerjinin elinden bir ışık çıkıyor burada, görüyorsunuz ki. Yani daha iyi bir enerji, daha iyi bir form yaratması gerektiğini söylüyor burada. Sezgilerini dinlemesi, annelik enerjisini belki de açığa çıkartması. Eğer bu kıskançlık enerjisi anneden kaynaklıysa bu alana yoğun bir şekilde şifa çalıştırması gerekiyor. Ve kendi gücünü pozitif alanda yönetmeyi öğrenmesi gerekiyor diyor kartlar ki bunu da öğreneceğini söylüyor burada destelerimiz. Şimdi Rumi kartından Anda şifanın çalışmasına niyet ediyorum. Dişil enerjilerin bu kıskançlık enerjisinden vazgeçip, özgürleşip, gücünü doğru kullanması ve pozitif enerjiye kaynağa bağlanarak yönetebilmesine, daha pozitif, daha güzel, daha sevgi dolu, daha şefkatli yaratımlarda bulunmasına niyet ediyorum. Ve Rumi'yi çekiyorum burada. Rabbimin izniyle. Wow. Rabbin refah versin, o zaman hedefine ulaşmış olacaksın diyor. Daha ne desin? <laughs> Yani burada dişil enerji bu enerjiyi kestirip atmalı. Tamamen kestirip atmalı. Öfkesini, yani öfkeyle hareket etmemeli. Biraz daha mantığını kullanmalı, sezgilerini kullanmalı. Kendini yenilediği takdirde, kendini iyicil enerjiye yönlendirdiği takdirde hedefine ulaşacak. Tüm yollar dişil enerjiye açılıyor. Dört nala koşuyor açtı. At daha ne olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir açılım olmuştur. Bence Anda Şifa çok güzel bir şekilde çalıştı. Dişil ve eril enerjiler için birer tane de konuşturma kartı mı çeksem diye düşünüyorum. Birbirlerine bir şey söylesinler. Bu arada bu bakım hem ilişki olarak olabilir, hem genel hayatınızda almanız gereken bir şifa olabilir. Bu sadece gölge yanınız. Şu an içinizde bastırdığınız gölge yanınızda. Ve anda neye şifaya ihtiyacınız varsa o noktada bir şifanın çalışması için yapılan bir açılımda ve hem eril enerji için hem dişil enerji için bence şifa çok güzel çalıştı. Alıp kabul edenlere bu şifanın aktığını da hissediyorum şu an. Hem eril enerjimiz hem dişil enerjimiz bu alandan şu an itibariyle özgürleşmiş durumda. Şimdi bakalım ilişki olarak birbirlerine ne söylemek istiyorlar bu noktadan sonra. Şöyle kartlarımı alayım. Önce dişil enerjilerimizden başlayalım. Şöyle bir tane dişil enerji söylesin. Bir tane de eril enerji söylesin birbirine.
Dişil enerjiden başlayalım önce. Aşk, ben aşkın ta kendisiyim, ben ilahi aşkım diyen bir dişil enerji var. Kesinlikle dişil enerjinin aşk duygusunda kalması gerekiyor ve ilahi aşkın kendisi olduğunu burada fark edip o yaratım gücüne geçmesi gerektiğini söylüyor. Eril enerjide bakalım ne diyor? Sen kendini değiştir, söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim. Kendimi değiştirmem gerektiğini bilsem de bunda çok başarılı değilim. Çaba göstermem gerektiğini biliyorum. Ancak çoğu zaman kendimde o gücü bulamıyorum diyor ki zaten burada eril enerjilerde çıkmıştı. Savaşmak yerine sürekli bahane üretip erteleyen eril enerjilerimiz söz konusuydu. Dişil enerji de muhtemelen burada yapmış olduğu negatif yaratımlardan, sözlerden, ahlardan kaynaklı eril enerjinin de önünü kestiği bir nokta söz konusu olmuş. Ve şu an içerisinde dişil enerji kendini değiştirdiği noktada eril enerjinin de değişeceğini ve burada dişil enerji aşk duygusuna geçtiği an, kendisinin farkına vardığı an eril enerji de onu takip edecek diyor. Söz veriyor burada yani eril enerjilerimiz ki burada buluşma, bir araya gelme enerjimiz söz konusu. Yeniden bir doğuş var burada. Yenilenme enerjisi var. Umarım hepiniz için en güzelleri olsun. Benden bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa aşağı açıklamalar kısmında Instagram hesabımdan bana ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Beni takip edip yorum atıp beğendiğiniz için de size çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.